Tamamdır. Şu işi de ayarladım. Hemen gideyim. Dövüşü de ayarladım. Bu Beyaz Pitbull Ares'in ilk arena dövüşü olacak. Gidip şunu yandırayım. Ares evlat. Kalk kalk, sabah oldu hadi. Bugün çok işim var. Ah, uyandım babacığım, uyandım. Ne yapacağız babacığım bugün? Ne yapacağız? Evlat, bugün ilk defa arenada dövüşeceksin, arenada. Biliyor musun arenanın nasıl bir yer olduğunu? Arena mı? Babacığım, arena nasıl bir yer babacığım? Arenanın ben nasıl bir yer olduğunu bilmiyorum babacığım. Daha hiç arena bile dövüşmedim babacığım. Bana gösterir misin arenayı? Tabii ki gösteririm evlat. Gel. Takip et beni ama ilk önce videonun girişi gelsin. Evet arkadaşlar. Herkese selamünaleyküm. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber selamünaleyküm zaten. Bugün Pitbull Ares arenada ilk dövüşünü yapacak. Bakalım nasıl bir dövüş olacak, bakalım yenebilecek mi karşısındaki hayvanı. Göreceğiz. Hadi de görelim. Hadi babacığım, gidelim arenaya gidelim. Ben bakalım dövebilecek miyim karşımdaki hayvanı babacığım? Döversin evlat, döversin, gel beni takip et gel. Döveceksin. Sen benim oğlumsun gel. Güçlüsün sen. Karşındaki Dalmaçyalı. Dalmatyalı mı? Ne Dalmatyalı değil lan, Dalmaçyalı. Dalmatyalı ne lan? Dalmaçyalı. Gidelim de şu Dalmaçyalı'yı döv bakalım. Gel buraya gel enik. Ama döversin, bayağı da büyüdün ha. Kocaman oldun lan, gitti de büyüyorsun. İşte rakibin orada. İşte rakibin bu evlat. Yenebilir misin? Biraz güçlüdür. Yenerim baba. Yenerim. Niye yenemeyeyim bunu? Bana bak lan Dalmaçyalı. Kalk ayağa kalk. Ben geldim. Rakibin Pitbull Ares. Beni yenebilecek misin? Seni yenmek değil. Seni doğrarım yavru Pitbull. Doğrarım. Benimle arena dövüşü yapanın sonu ölüm. Ben çok güçlü bir Dalmaçyalıyım. Uyarayım ha. Senin kemiklerini lime lime edeceğim. Bana bak lan. Sen kimi lime lime ediyorsun? Akşama görüşeceğiz seninle. Seni bitireceğim. Şimdilik gidiyorum. Hadi bay bay. Babacığım, bu hayvan biraz korkutucu duruyor. Aslında hiç öyle de benim tek ısırığıma bakar evlat. Hadi gel. Gidelim. Rakibini görmüş tanımış oldun. Bilmiyorum, belki kaybedersin ama Ama sen güçlüsündür evlat, yenersin. Akşamı beklemek sadece. İşte babacığım, arenaya tekrardan geldik. Yağmurlu bir havada dövüş yapacağız. Bu hayvanla. Lan Dalmaçyalı bozuntusu. Geç lan karşıma. Hadi baş, hadi. İsmin neydi? Ragnar mıydı neydi? Dalmaçyalı Ragnar. Hadi gel. Saldır bana. Sallama lan, gel. Gel lan, kapışalım seninle, gel. Bakalım beni yenebilecek misin? Benim ismim PİTBULL ARES. Daha arenada ilk defa dövüşüyorum. Seni yeneceğim. Yenmem lazım. Güçlüyüm ben, güçlüyüm. Sen mi güçlüsün yavru? Sen mi güçlüsün? Benim gücüme denk değilsin. Kimse denk değil. Seni yok edeceğim yavru. Benimle kapışmayacaktın arenada. Seni yeneceğim. Lan sen beni yenemezsin. Benim adım PİTBULL ARES. Ares benim adım. PİTBULL ARES. Patilerim herkesten güçlüdür, ısırıklarımda. Hadi kalk. Kalksana. Emrin olur yavru, hemen kalkıyor. Zaten yavrusun, benimle kapışamazsın gerçi. Senden biraz büyüğüm ama benimle aynı boydasın. Seni yenebilirim ama yavru, hiç sıkıntı değil. Vay, bana direniyorsun. Lan nasıl devrilmiyorsun lan? Lan devril lan. Benim adım da Ragnar, boşuna Ragnar değil. Beni sen dövemezsin. Sen kimsin lan? Beni döveceksin PİTBULL ARES'i. Kimse dövemez. Hiç kimsenin gücü yetmez bana Dalmaçyalı. Sen kimsin lan? Benimle denk bile değilsin. Gitgide güçleniyorum. Gitgide güçlü oluyorum ben. O yüzden benimle kapışma derim, görüyor musun baba? Dövüyorum ben bunu, görüyor musun? Görüyorum evlat, yapabilirsin. Zaten yaparım baba, zaten. Bana denk bile değil. Gördün mü? Bu kadar. Ne düşünüyorsun baba? Sence iyi dövüştüm mü? Güçlü müyüm yeterince? Vay vay vay. Daha yeterince güçlü değilsin ama gayet yaşına göre güçlüsün evlat. Daha senin yaşın yok, aylıksın. Bir aylık, 3 aylık henüz. Güzel güzel, helal olsun evlat. İyi iyi. İyi yendim. Lan Dalmaçyalı, öldün mü, yaşıyor musun? Abi bu yavru ne abi? Sana demiştim, benim oğlum güçlüdür.
Helal yavru. Helal. Artık sen de bir arena dövüşçüsün. Benim gibisin. Benim adım da Eşkıya yani. Benim de çok arena dövüşmüşlüğü ya dövüştüm geçmişte. Artık bıraktım ama o işleri ya. Çok arena dövüşü yapmıyorum artık. Baba, daha çok arena dövüşü istiyorum. Daha çok arenada dövüşüp güçlenmek istiyorum. Çok güçlü olmak istiyorum baba. Anladın mı? Evet arkadaşlar. Siz ne diyorsunuz? Sizce arena dövüşlerine devam etmeli miyim? Yeterince güçlü müyüm? Sizce daha çok köpekle dövüşmeli miyim? Yorumlara yazarsınız. Hoşçakalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bugün PİTBULL ARES arenaya geldi. Arenada Dhalmaçalı'yı dövüştü. Dhalmaçalı'yı dövdü. Bayağı güçlüydü yavru Pitbull, görmüş olduğunuz gibi. Sizce siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bildirim açın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın.